Weghorst'un da ilk dakikadaki dirseğine kart vermemek enteresan. Bence Serdar Aziz'in pozisyonu penaltı. Ben Lincoln konusunda katılmıyorum. Ben Lincoln'u beğendim. Mesela Batshuayi de çok etkisizdi.
Çok.
Yani ne yaptı yirmi dakika ben anlamadım. Ghezzal'ı hesaplayamadı kimse bence. Ghezzal çok başka bir yere götürdü işi. Ritimde bir böyle bir bozulma oldu. Muhtemelen Larnaca maçı üstü haftaya lig maçıyla beraber tekrar o eski tempo geri gelir. Böyle insanlara örnek alsın yeni nesil teknik direktörler.
Murat Aşık hoş geldin.
Hoş bulduk.
Derbi. Keyif almadım açıkçası. Sen?
Yani geçen hafta biraz dile getirdik bunu aslında. Hani milli takım aralarının dönüşlerinde sürprizlere açık olur futbol. Çünkü işte milli takıma gidenler oluyor, formu düşenler oluyor. Tempo kaybediyorsun bir defa takım halinde. Çünkü ne kadar antrenman yaparsan hep o maç temposundan çıktığın anda bir anda ayarlar bozuluyor. Aslında puan olarak bakarsan derbi maç, deplasman bir puan almışsın dönmüşsün. Fenerbahçe açısından puan olarak çok karalar bağlayacak bir durum yok. Oyuna dönüyorsun yetmiş dakika bana göre oyuncu değişikliklerine kadar Kadıköy'deki bir maç gibi ya da deplasmanda başka bir İstanbul takımına gibi, ne bileyim bir Kasımpaşa deplasmanı gibi, Başakşehir deplasmanı gibi, İstanbulspor deplasmanı gibi maç. Yani Fenerbahçe'nin hakim olduğu, çok zorlanmadığı, tabii ki bir offside taktiği uyguluyor ama her seferinde düşürdü Beşiktaş'ı buna. E ben geçen hafta Gustavo Henrique Weghorst demiştim onu. Bizim stoperlerin istediği tarz bir santrfor demiştim Weghorst. Ağır, hava topu falan alan ama Gustavo Henrique müthiş oynadı. E, hakem kararları bir tane vurdurmuş işte.
Yani bir pozisyon dışında o e, Ghezzal'ın, yani Rozier'in kestiği ve çok etkili bir ortaydı.
Ya tabii işte bütün bunlar onu diyecektim. yetmişten sonra oyuncu değişiklikleri yapılıyor. Hep Fenerbahçe'ye olumlu yansıyan oyuncu değişiklikleri bu sefer Fenerbahçe'ye yaramıyor ve Beşiktaş oyunu son yirmi dakikada da Beşiktaş'ın hakimiyetine geçen bir oyun ve belki son dakikada Weghorst golü atsa hani o İsmail'in secdeye vardığı pozisyonda e belki maç Beşiktaş'ın galibiyetiyle bitecek. A, hakkı mıydı maçın? Bence iki tarafa da hakkı değil. Aslında maçın hakkı beraberlikti. Biz geçen hafta geçen seneki maçı konuştuk. O, o maçla ilgili de çok beklenti vardı hatırlarsak.
Doğru.
Hani iki takım da çok iddiası yoktu. E, takımlar iyi oynuyorlar. Hem Fenerbahçe İsmail Kartal'la hem Beşiktaş Valerien İsmail'le. O maç da daha fare doğurmuştu. Bunda da daha fare doğurdu. Tabii hakem kararları etkili. Yani Weghorst'un da ilk dakikadaki dirseğine kart vermemek enteresan. Bence Serdar Aziz'in pozisyonu penaltı. Yani evet ceza sahası itiş kakış olur ama sarılma. Önce Atilla'yı itiyor Dele Alli. Ona bile çalabilirsin. Sonra Saiss sarılı, bayağı gırtlağına sarılıyor. E sonra Dele Alli'nin topsuz pozisyon diyorlar. Yani oyun durmuş diyorlar ama o giriş kırmızı karttır yani. O zaman şu mu? Oyun durdu, yumruk attın gidip adama, yani kart yok mu? Ama bahane değil. Bence hakem de kafasında geçen hafta yine konuştuğumuz yaş artık sonlara gelmiş. Bir tane derbi maç yakalamış. Kazası belası sıyrılayım bunun içinden demiş. Maalesef işte benim dedim ya ki gördüğünü çalıyor, eyyam yapmıyor. Dün gördüğünü çalmadı, eyyam yaptı.
Çok oyun durdu.
Eğri oturalım doğru konuşalım. Şimdi Beşiktaş şöyle çıkmış. Evet, Fenerbahçe'nin gücünü kabul etmiş. Saygı duymuş rakibine. Ve Valerien Ismael ya da bilmiyorum kim bu mantaliteyi aşılamış. Her karara itiraz ettiler. Doğru yanlış. Beşiktaşlı futbolcular her karara eller kollar havada kulübe. Devamlı böyle. E tabi niye? Taraftarı arkana almak için bu. İşe yaradı, yaradı mı yaradı. Hakem de baskı altına aldın. Taraftarı da arkana aldın. Ersin Bence kötü oynamadı. Demek ki derdi kontratmış. Kontratı aldıktan sonra Ersin şampiyon olduk istediği gibi Ersin'de. Ben orada yanıldığımı itiraf ediyorum. Ama hani bizim beklediğimiz çok pozisyon, bol gol, böyle durmadan iki tarafa giden gelen bir oyun. Bence iki tarafta kendi, yani Fenerbahçe ilk yetmiş dakika oynadı kendi oyunu ama Beşiktaş kendi oyununu oynamadı. Başka bir şey oynamaya çalıştı Valerien Ismael. Daha fazla pas yapmaya çalıştılar mesela çıkarken vesaire. Diyorum ya, puanlamaya bakarsan derbide sen sezon başı bir, bu her takım yapar, biz de yaptık zamanında. Bir tablo yaparsın, bütün maçları yazarsın, karşılığında puanları yazarsın tahmini. E, genelde deplasman derbilerine bir yazılır yani. üç tabii ki her zaman istenir ama bire de hayır denmez. Kapatacak.
Fenerbahçe'nin hücumda bu kadar üretken olamamasını, biraz İrfan, biraz Lincoln Henrique, acaba bunlar da hoca çok daha erken değişikliğe gidebilir miydi?
Ya ben Lincoln konusunda katılmıyorum. Ben Lincoln'u beğendim. Yani Lincoln dün sol kanat beki gibi oynadı. Ve onun kanadından çok da bir tehlike gelmedi Beşiktaş tarafından. Kendi oynadığı zaman da bence olumluydu. İrfan evet, yani hep yine konuşuyoruz. Yani İrfan işte ya var ya yok. Hani orta idare edemiyor. Dün yoktu. Pedro yine geçen hafta konuştuk. Hani hoca onu bir şekilde işin içine dahil etmeye çalışıyor. Pedro hiç yok. Fiziksel olarak da yok. Düşüş var. Valencia bence milli takımdan yorgun gelmiş. Dikkat edersen o böyle elliden sonra falan Valencia çok düştü. Yani e, hoca da ısrarla tuttu onu.
Çok düştü.
Tabii ki her an bir şey yapabilir diye. Ki maçın sonunda yine hakemin etki altında kaldı. Tam ceza sahasına girerken düşürüldü. Orada bir serbest vuruş verilebilirdi.
Tayyip Talha'nın e, yani orada bence to, to, topu temiz aldı diye düşünüyorum.
Hatırlarsan. Evet. Faul var orada. Faul var orada. Çok net. Çok net. Alttan bir dirsek şey diziyle baldırına doğru bir hamlesi var.
Öyle mi?
Ya tamam, verilir verilmez. Penaltı değil sonuçta ama hani işte Valencia onun için oyunda duruyor. Yani bir şey yapabilirsin. Hani Valencia bir şey üretir. Ee, ama asıl problem dediğin Fenerbahçe o yetmiş dakika bile bence oyunun ön tarafı hariç oyunu iyi oynadı. Özellikle defans attı. Bence artık bir defa Fenerbahçe defans işini oturtmaya başladı. Gol yemiyor Fenerbahçe. Pozisyon da vermedi yani. Dün Beşiktaş sonda verdi yani pozisyonu. Ee, ama dün dediğin gibi oyunun orta sahası da tamam.
Olacak o kadar.
Yani Crespo, Arao tamam.
Ara.
Ama ön taraf yoktu. Yani üretkenlik dediğin gibi uzak.
Bir artı bence yine Fenerbahçe'nin dün, ya o çok başarılıydı. Hep zafiyet zafiyet. Fenerbahçe savunma arkası. Tamam. E ne oldu? Her topta Beşiktaş ofsayta düştü.
Onu dedik ama ya çok güzel bir offside'ti. Yani çok ustalaşan bir offside taktiği var Fenerbahçe'nin. Bunu Avrupa'daki maçlarda yapıyor. Türkiye'de zaten çok kolay çözemiyorlar. Riskli midir? Risklidir offside taktiği. Yani öyle bir gün bir arkana adam kaçırırsın ki yani onu çözer. Ya offside'de bence offside takılmamak biraz oyuncunun I Q'suyla alakalı bir şey. Kimse kusura bakmasın burada oyuncular. Hatta bir gün bir eleştiri okumuştum yurt dışında bir böyle makale. Dedi, diyordu ki yazan, bir eğer futbolcu aynı forvet oyuncusuysa hele bir maçın içinde üçten fazla offside'a düşüyorsa bir I Q testine girmesi gerekir. Çünkü bir şeyi eksik yani bir şeyi gözlemleyemiyor, düşünemiyor, bir şey yapamıyor. E, dün Beşiktaş farklı farklı oyuncular <laughs> sürekli offside'da kaldı. O taktik çalıştı Fenerbahçe'nin savunma stratejisi anlamında. Ha, niye yığamadı? Yine hep geçen hafta konuştuk demek istemiyorum ama şunu dedik. Ligin en iyi iki orta sahası. Evet, bir tarafta Gedson yoktu, Salih vardı ama dün Beşiktaş'ın en iyileri kim desen Salih ile Josef derim ben. Sonra Tayyip Talha derim mesela. Yani hani yıkamama sebepleri bu üçlü de olabilir. Yani Josef'le Salih orayı çok iyi kapattı. Arkada Tayyip Talha hatasız oynadı. Hatasız yakın oynadı.
İyi oynadı.
Bir tane sadece hiç ben yakıştıramadım. Genç bir Türk sporcu olduğu için. Faul olmayan bir korner direğinin oradaki pozisyonda böyle yedi sekiz takla attı, hiçbir şey yok. Değmiyor ayak yani. İşte o az önce bahsettiğim şey. Her şeye itiraz edin. Sürekli bir hakemi manipüle edin ki tribün bizim arkamızda kalmaya devam etsin maçın içinde. Böyle bir derbi yaşandı maalesef.
Fenerbahçe adına olumsuzluğa iten bir tablo var mı?
Yok. Yani şundan yok. Ben bir daha tekrar tekrar söylüyorum. Milli takım aralarının dönüşleri zordur ve sürprizlere açıktır.
Bu arada yani sonuçta gittiğin deplasman Beşiktaş deplasmanı.
Beşiktaş, Vodafone Arena, işte kırk kırk beş bin kişi full. Valerien Ismael çok gergin gördüm. Özellikle maçın o son yirmiye kadar. Çünkü yani bir, o da biliyor. Yani istediği kadar ben kendimi güvende hissediyorum desin. O da biliyor o maç negatif biterse kendisi buradan gönderecek. Ee, ona da bir sistemim var. Attila Szalai'nin pozisyonunda yani bir faul var. Olabilir. Attila dengesi kaybedip kulübenin içine düşüyor resmen. Yedek kulübesini Atilla'ya kışkırttı. İşte orada Jorge Jesus hakikaten inanılmaz bir şey gitti. Yani biz ne hangi hocalara alışırız? Gidip orayı karıştıran. Jorge Jesus ne yaptı? Gitti oyuncusunu çekti kulübeye geri getirdi.
Atilla'yı da fırçaladı.
Atilla da fırçaladı. Türk futbolunun bu tarz, bu mantalite teknik direktörlere ihtiyacı var. Oraya gidip orayı kızıştıran değil. Çünkü oraya gidip kızıştırmak aslında deplasman takımını orayı kızıştırsan lehine çevirebilirsin bazı şeyleri maçın içinde. Yapmadı. İyi hocalığını bence iyi insanlıkla da birleştirdi orada hoca. E, germedi de rakibi. O anlamda ben hocamızdan razıyım. Ha, şeye gelirsek karamsar tablo hiç yok. Dedi, milli takım arasıdır. Ha şunu diyebilir insanlar. Kardeşim Manchester City de milli takım arasından çıktı. E, ama orada en iyiler oynuyor. Sen işte temponu kaybedebiliyorsun. Bir de orası yıllardır aynı hocayla aynı sistemle devam ediyor hayata. Bir ezber var. Senin ezberin daha oturmadı. Daha yeni başladın ezberlemeye. E, diyecekler ki yine e, idman yapıldı. İdmanla maç çok bambaşka iki dünya. E, çok fazla milli oyuncusu var. Bak Beşiktaş'ın o avantajı vardı. Beşiktaş'ta çok milli oyuncu yoktu. Fenerbahçe çok fazla. Hem Türkiye'ye hem yurt dışından çok oyuncu gönderdi.
Dışarı.
O bir ritimde bir böyle bir bozulma oldu. Muhtemelen Larnaca maçı üstü haftaya lig maçıyla beraber tekrar o eski tempo geri gelir.
Fenerbahçe'de dün hayal kırıklığı olarak nitelendirebileceğin oyuncu var mı?
Ya hayal kırıklığı çok sert bir kelime ama beklentinin uzağında diyebileceğim Pedro benim benim beklediğimin uzağında. Ben Pedro'dan çok farklı şeyler bekliyorum ve yapacak.
İrfan'ı da buna eklemek lazım. Mesela o şimdi e, biraz aslında Ge- Ghezzal gibi oynatılmaya çalışıyor.
İrfan da dün özelinde eklenir.
Alıyor soldan ki o girişleri yapan mesela Ghezzal girdikten sonra o etkiyi yarattı.
Yapar. Ghezzal maçı değiştirdi zaten.
Maçı değiştirdi.
Beşiktaş'a çevirdi maçı.
E, şimdi şeye gelince İrfan Can'a gelince hani şut denemesi de yok. Aslında İrfan İrfan'a bence bu arada e, bir noktayı eksik bıraktık. Dün bence Ferdi e, Ferdi çok diriydi.
Çok.
Çok da iyi işler yaptı.
Çok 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 çok.
Yani Fenerbahçe'yi Fenerbahçe ilk yarıda o iki tane kenardan getirdiği toplarla sokan oyuncuydu.
Ferdi Allah nazardan saklasın. Diriydi. Şunu da söyleyelim.
İrfan İrfan konusu e, bence hep konuşuyoruz.
Evet yani İrfan'da hep konuştuğumuza geldik yine.
Yani
Yani bazen ya dün şunu da yapabilirdi. İki tane otuzdan vururdu. Bir tanesi gol olurdu. Bambaşka bir şey konuşurduk. O olmadı.
denemedi, zorlamadı bence.
Denemedi. Evet dün force etmedi maçı bir şekilde İrfan. Belki de hazır milli takım yorgunluğu vardı bilmiyorum. Belki milli takımdan milli oyuncular Fenerbahçe'nin maalesef iki kötü milli maç oynadılar. Belki psikolojileri de çok yerinde değildi. Ya bu bir bahane değil.
Ama işte şey de orada. Ferdi de oradan geldi.
Ya tabii tabii. Ama Ferdi'nin altyapısı neresi?
Hollanda. Ferdi daha, ya Ferdi başka bir altı, başka bir kültürden geliyor. Ferdi başka, Ferdi için futbol maç burada başladığı zaman burada bitip burada başka bir şey başlıyor.
Ben ben ama bunu
İrfan'ı hep konuşuyoruz ve bunu yeni bir şey değil bu. İrfan bazen işte diyorum ya maçın yıldızı bazen maçın en kötülerinden biri olabiliyor. Çünkü etkisiz kalıyor. Ve beklenti de yüksek İrfan Can'dan ki dün duran topları da İrfan'a kullandırttı hoca Lincoln varken. Oradan da çok bir şey çıkmadı. Ee, ama artılar mesela ben duran top organizasyonlarını yine çok beğendim Fenerbahçe'nin. Hatta birkaç el kol hareketini de takip ettim. Bayağı üç dört farklı set vardı. Ferdi dediğin gibi çok beğendim. Allah nazardan saklasın. Fenerbahçe'nin bazı hocaların çok arkasında bu sekiz artı üç varken dört Türk'le sahaya çıkmasını çok beğendim. Yani dört tane Türk milli takımında oynayabilecek oyuncuyla sahaya çıkmasını çok beğendim. Ve yetmiş dakikalık planını çok beğendim. Ha son yirmiyi hoca da söylüyor. Ben diyor oyunu performansı yukarı çekmek için takımı, takımın performansını yukarı çekmek için yaptım ama bizi düşürdüler dedi. Yani mesela Batshuayi de çok etkisizdi.
çok.
Yani ne yaptı yirmi dakika ben anlamadım. Ha şunu düşündüm sadece. Batshuayi acaba böyle bir yarım, yarım saat kala. Çünkü forvet oyuncusunun maça ısınması bir süreç. Girecek, bir iki koşacak, ısınacak. Bence biraz geç kalındı diye düşünüyorum.
Günün sonunda topu getireceksin.
Topu getiremedik biz zaten.
Yani golcü golcüye bir şey demek için topu getireceksin.
Son... Tabii.
Topu getiremiyorsan e, çok diyecek bir şey de yok.
Bir de Ghezzal çok etki etti maça. Yani Ghezzal zaten iyi oyuncu. Çok etki etti. Özlemiş futbol oynamayı da belli uzun zamandır yoktu. Çok çok fark yarattı Ghezzal. Yani İrfan'ın da onu yaratması gerekiyor.
Çok.
Ki zaman zaman yaratıyor ama beklenen o kendisinden de. Ya da benim Pedro'dan da beklentim o. Fark yaratacaksın.
Emre Mor, Rossi, belki bir Arda Güler çok dağıtıcı olabilirdi. Biraz da buradan meseleye bakalım.
Ee, Emre Mor'u biz de kendi arkadaşlarımızla yani maçı izlerken konuşurken hani ya Emre Mor olmaz mı? Ya hepimiz olur ama hep aynı şeyi böyle tekrara düşüyor gibi oluyorum ama aslında tekrar değil bu. Gerçeği bu. Bir hafta ya da işte takımın iki iki buçuk haftadır hoca çalışıyor onlara. Bilmiyoruz ki Emre Mor. Çünkü mesela bir iki tane gazeteci, muhabir Emre Mor o kadroda olmayacak dedi sakatlığından ötürü. Belki de sakattı, tam düzelmedi. Arda da biliyorsun Ümit Milli Takım'da bir sakatlık geçirdi. Yani ve bağırsak enfeksiyonu düşürür biliyorsun güç olarak insanı.
Bağırsak enfeksiyonu.
Ee, belki ondan değerlendirme. Çünkü ısındırmaya çıkarttı hoca. Ya olabilir ya maç oynandıktan sonra tabii şey çok kolay. Ya o olsaydı da bu olmasaydı da. Ya ben sonuçta hoca o üçlü değişikliği yaptığı zaman tamam dedim. Bundan sonra şimdi artık şeye geçiyoruz. Baskı kazanıp işte hani son yirmide bir baskınla kazanıp çıkacağız ama olmadı. Olmayabilir ya her zaman Jesus da ve aşağı Allah değil yani onda hataları olacak. Onda bazen planları tutmayabilecek. Dün böyle akşamlardan biri oldu ki kendisi de söyledi bizim yine teknik direktörlerimizin aksine kendi hatasını kabul etti aslında.
E, tam oraya gelecektim. Bir orayı vereyim.
Özellikle ilk üç oyuncu, oyuna giren ilk üç oyuncu baktığımız zaman onlar girdikten sonra takım taktiksel kalitesini kaybetmeye başladı. Beşiktaş'ta oyuna giren oyuncular oyuna olumlu anlamda katkı sağladılar. Yaptıkları oyuncu değişikliklerinden sonra Beşiktaş topa daha fazla sahip olmaya başladı.
Ya diyorum ya böyle insanlara örnek alsın yeni nesil teknik direktörler. Yani hatasını da kabullenebilen. Çünkü niye biliyor musun? Bugün hatanı kabul edersen yarın yaptığın doğruyu daha iyi savunursun. Daha iyi sunarsın. Daha iyi promote edersin diyeceğim. Tam şey yok.
Bahane yok bak. Adamda bahane yok.
Bahane yok. Yok. E şunu da söyledi mesela niye biz bu kadar açık ara favoriyiz onu da anlamadım.
Fark o.
Beşiktaş'ta kötü bir takım değil. İyi oyuncuları var. Özellikle bireysel anlamda. Bunu da söyledi. Yani evet.
Bakarsan Beşiktaş'taki oyuncuların C V'lerine yani Premier Lig'den var, Serie A'dan var, var da var yani. E, şampiyonluk yaşamışları var içlerinde. E, evet teknik direktör zafiyetleri var mı? Var. Dün bence yine çok ortaya çıktı ama son yirmide yaptığı üç değişiklikte tuttu. Mesela e, hep ama mesela niye Salih çıkarttı? Beşiktaşlar da onu söyleyeyim mesela. Niye Salih çıktı oyundan? En iyisi takımın belki o dakikaya kadar. Aslında yine <laughs> geri gidecekti de Ghezzal, Ghezzal'ı hesaplayamadı kimse bence. Ghezzal çok başka bir yere götürdü işi.
Savunma oturdu. Orta saha bence oturdu. Yani artık oturdu ee, ve aynı oyunu oynayabiliyor.
Farklı opsiyonlarla oturdu hem de.
Ee, onu yarattı. Hücum attı. Bak ligde çok gol atan bir Fenerbahçe. Ama şu da var. Zorluk derecesi yüksek maçlarda tıkanan bir Fenerbahçe.
Yani bu olamayacak bir şey. Şimdi mesela geçen seneki yayınlarımızı bulsak keşke. Çok örtüşen bir şey söyleyeceğim. Vitor Pereira da çok eleştiriliyordu, hatırlıyor musun? Ön taraftaki oyuncuları çok değiştiriyor. Bir türlü bir ezber oturmuyor önde diye. Maalesef ön tarafta biraz ezbere dayalı bu iş. Yani beraber oynama ezberine. Fenerbahçe'de orası çok değişiyor. Evet, rotasyon yaptığı için değişiyor ama bu işte onun için de o zaman uzuyor. Bu ezberin oturması zaman. Tabii e, hiç konuşmadığımız bir de Joshua King gerçeği var. Fenerbahçe hücumlarına çok ciddi etkisi olan, yani gol atması dışında rakip savunmayı da çok zora sokan, oyunu oraya yığdığın zaman çok etkili olan, dar alanda ya da atıyorum ki topu geriden aldığında çabukluğa şut atabilen, beklenmeyen anda ayağından.
Şut çıkaran.
E, dün Joshua King de yoktu tabii. Onun yeri de demek ki doldurulamadı bu anlamda. Ezberin oturması bir süre olacak zamanla. Çünkü çok değişiyor orası. Hani aynı üçlü oynar da devamlı. Daha kısa olur ama Fenerbahçe'nin o üçlüsü hep değiştiği için bu bir zaman alacak. Evet, zorluk, ya şu da var şimdi. Zorluk seviyesi yüksek maçlarda daha dengeli rakiplerle oynuyorsun. E onlar da sana önlem alıyor. Onlar da çalışıyorlar hafta, hafta boyunca. Onların savunma oyuncuları da. Dün diyorum ya şimdi Beşiktaş'ta maçın en iyilerinden biri Tayyip. E Tayyip kim? Stoper yani. Beşiktaş savunmacısından bahsediyoruz, en iyilerden biri. Mesela geçen haftaki Rozier forma girebilir. Hani formsuz başladı. Dün iyiydi. E Masuaku oradan hep geliyor gidiyor yani. E bunları da tabii dikkate almak. E tabii Fenerbahçe de o diğer maçlarda hep o çok ölümcül presi dün bir tık vitesi bir tık düşürdü. Geride kontraya yakalanmamak için bence en büyük etkisi. Çünkü Beşiktaş'ın o hızlı o oyuncularına yakalanmamak için. Biraz o Fenerbahçe'de önlem aldı tabii ki. Sonuçta rakibinle oynuyorsun.
Tabii.
Ki e, Jorge Jesus da bunu söyledi. Yani niye biz bu kadar açık ara favoriydik anlamadım. Beşiktaş'ta bir takım geldik, bir puan aldık, dönüyoruz dedi. Yani orada biraz ezberin oturması kısadan ise zaman alacak Fenerbahçe için.
Yani genel olarak Murat Aşık vaziyet iyidir görüşündesin.
Gayet iyi vaziyet. Vaziyette hiçbir sıkıntı yok. E, ligde bir maç eksiğim var. Liderden üç puan geridesin. Eksik maçın, liderin bir maçı fazla bizden. Onlar daha bay geçmemiş. Şunu da hesaplıyorsun. Yani bir, bir eksikle üç puan var. Kazandığın zaman puan puan herkes.
Tabii.
E Avrupa'da işler gayet iyi gidiyor. E, çok enseyi karartacak, karaları bağlayacak bir durum yok ki. Tekrar tekrar söylüyorum. Milli takım aralarından sonra lig maçları sürprizlere açıktır.
Serdar Aziz döndü.
İyi döndü. E, uzun bir ara stoper hani artık yaşı da Serdar hani belli bir yaşa geldi. Çok yaşlı değil ama olgunluk dönemine doğru gidiyor futbolunun. Ee, uzun bir sakatlık çünkü fizikli bir oyuncu, iri bir oyuncu. Ona rağmen ben çok iyi buldum.
Savunma açısından artık test maçı buydu ve bundan sonra böyle mi devam eder görüşündesin?
Öyle gözüküyor. Yani bir, tabii ki sakatlık ceza olmaz ya da rakibin çok ekstra bir farklı özelliği olmadığı sürece. Tabii Luan Peres gelecek. Luan Peres geldiği zaman dünkü üçlüden kim dışarıda kalacak?
Bence o kalır.
Yani bence de o kalmaz.
Öyle mi diyorsun?
Ya benim en beğendiğim oyuncu çünkü o savunma hattındaki.
Mesela şunu da görüyoruz. Atilla da özellikle oyun çıkışlarında e, o savunmanın şeyi, lideri.
E tabii dün bir, bir tane şut attı mesela yandan avuta giden. Mesela o şut da çok etkili şut bakarsan. Hani yani direkt dibinden dışarı çıkıyor.
Direkt dibinden.
Yani Atilla'nın özellikleri var. Atilla'nın attığı goller de var.
Bak şunu söyleyeyim. Onu benim diyen golcü o pozisyon zor pozisyondu.
Çok iyi vuruştu.
Sektirdi, aldı, döndü. Hakikaten iyi vuruştu.
Evet, futbolu takip edenler e, hafta sonu oynanan Sakarya Yeni Malatya maçında Sakarya'nın üçüncü golüne baksınlar aynı. Onların da deneyimli stoperi Ümit Kurt var. Aynı vuruş. Korner. Aynı vuruş yaptı ve gol oldu. Çok da güzel bir gol oldu. Çok benzeriydi yani. O da çalışılmış bu arada. İşte şöyle bir şey yaptı hatta duran topta. Demek ki o belki de dışarı keseceğiz demek, bilmiyorum. O pozisyonda o, o vuruşta oldu. E, Atilla'yı kesemezsin zaten. Atilla senin savunma liderin şu anda, o kesin. E, Gustavo Henrique bence çok etkili. Ama şu olabilir yine rakibe göre belki hani Gustavo Henrique'ye ters gelebilecek tarz santrforu olan takım ya da oraları çok daha böyle hareket takımlar olursa hoca değiştirebilir ama ben Gustavo Henrique'nin de kolay kolay değişeceğini düşünmüyorum artık.
Skoru bilen oldu mu? Formayı veriyor muyuz?
dört kişi, dört kişi bildi. Formayı önümüzdeki hafta. Ben şimdi tam isimleri çünkü şey çıkarttım da getirmeyi unuttum. Sonra mesela Kurayı burada yazacağız, kağıtları atacağız.
Tamam, kurayı burada mı çekiyoruz?
Çünkü sonra şey demişler, İzmir torba yapıyorsunuz aynı isimleri hani. <laughs> Ahmet Çakar demiş ya geçen gün, eskiden kura vardı. Geçen Radyo Gol'de dinledim. Kura var diye dedi. Bir laf attılar ortaya dedi. Ama ne hikmetse kuradan hep istenen hakem çıkıyordu. Sonra baktık ki dedim meğersem dört tane aynı topu atıyorlarmış içeri, hep mecbur o çıkıyormuş. Hani biz İzmir torba yapmayacağız. Normal isimleri burada göstererek atacağız. Çekeceğiz bir tanesini. Ama tebrik ederim. sıfır sıfır. Beraberlik bilmek zaten zordur. E, futbolda üstelik de sıfır sıfır bilmek.
Hele sıfır sıfır.
Bu arada birkaç arkadaşımız uyanıklık yapmaya çalışmış. Devrede yazan var, maç sonu yazan var. sıfır sıfır biter diye. O arkadaşlar teknik olarak bunları görebiliyoruz yani. Öyle olmuyor. <laughs> Bir de başkalarının hakkını yiyorsunuz. Hakkını yedikleriniz de Fenerbahçeli. Bir konu daha var. Herhalde sen başka bir şey var mı diyeceksin çünkü.
Ee, evet.
Gündemin bitti senin. Hissediyorum. Çekilişe kadar geldiğine göre.
Ya şöyle oldu bir taraftan da ama yani bu hafta böyle enerjimi de aldı maçlar.
Evet, biraz öyle. Türk futbol açısından çok keyifli bir hafta sonu değildi maçlar açısından.
Yani ben yayınlardaydım. Ee, şunu söyleyeyim sana. Hakikaten bak, bir süreden sonra sıkıldım.
Doğru. Ama ben şimdi benim sevindiğim noktalar var bu hafta sonu özelinde. Bir tanesi yani iki Fenerbahçe teknik direktörün kazanması benim için önemli. Hem Emre Belözoğlu, Volkan'ınki çok önemli, Volkan Hoca'nınki Sivas gibi zor bir deplasmana hakikaten kafası önde bir takımla gidiyorsun.
Volkan Demirel on kişi.
Yani altı haftadır galibiyet yok, bir beraberliği var galiba. Kazanıyorsun. yirmi dakikada iki gol atıyorsun. on kişi kalıyorsun. <coughs> Ona rağmen galibiyetle dönüyorsun. Hem Volkan Hoca'yı hem Emre Hoca'yı tebrik ediyorum. Çünkü niye ben artık Fenerbahçe hocaların başarılı olmasını istiyorum diğer takımlarda da. Sadece Fenerbahçe'de değil. Ee, bir konuda bizim geç iki hafta önce söylediğimiz hani belki bir başka yere geçiş durumumuz vardı. Çok sorulmuş. Ne oldu transfer falan açıklamadınız falan. E, olsa açıklardık. Olmadığı için açıklamadık. Orada da bizden kaynaklanan bir durum yok. Prensipte el sıkıştık fakat el sıkıştıktan sonra ortadan kayboldular. Değişik bir iş yapma tarzları varmış. Sıkıntı yok. Biz bu kanalı bunun için açtık işte. Boşta <laughs> kalmayalım diye. Kendi kanalımıza devam ediyoruz hayata.
Murat Aşık, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya görüşürüz.
Görüşmek üzere.